Zammın kesinleşmesinin ardından emekli maaşı ödeme takvimi araştırılmaya başlandı. İşte o tarihler. Milyonlarca Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisinin beklediği zamlı emekli maaşı ödeme tarihleri açıklandı. TÜİK tarafından 4 Temmuz tarihinde duyurulan Haziran ayı enflasyon rakamları ile memur ve emekli zammı oranları belli oldu. 6 aylık enflasyon farkı ile emeklilerin alacağı zam %42,35 şeklinde olurken, enflasyon farkıyla memur ve emekli memur aylıkları %41,69 oranında zamlandı. Bu şekilde en düşük emekli maaşı da 3500 liraya ulaştı. Emeklilerin zam oranının belli olmasının ardından emekli maaşı ödeme takvimi araştırılmaya başlandı. Peki zamlı emekli maaşları ne zaman yatırılacak? Temmuz zammı emekli maaşı ne zaman ödenecek? Zamlı emekli maaşı ödeme tarihleri açıklandı mı? İşte milyonlarca emeklinin merakla beklediği o soruların yanıtları.